Merhaba arkadaşlar. Olasılık soru çözüm iki yapacağız bugün. Ee, dokuzuncu sorumuz. Evet. Bir kalemlikte bulunan aynı büyüklükteki yirmi dört boya kaleminden yedi tanesi mor, diğerleri sarı ve yeşil renklidirler. Kalemlikten rastgele seçilen bir kalemin sarı olma olasılığı mor olma olasılığından fazla olduğuna göre kalemlikte en fazla kaç tane yeşil kalem olabilir? Evet, buradaki ipucumuz ne? Ee, rastgele seçtiğimiz bir kalemin sarı olma olasılığı mor olma olasılığından fazla. Evet. Eğer sarı olma olasılığı mor olma olasılığından fazlaysa o zaman mor yedi tane olduğuna göre sarı en az, çünkü yeşilin en fazla olmasını istediği için yeşilin en fazla olmasını istediği için sarıyı elimden geldiğince en az seçmeliyim. Fakat sarı da yedi taneden büyük olmak zorunda. O zaman sarı en az sekiz tane olmalı. Şimdi yirmi dört boya kaleminden sarı ve mor, e, mor tanelerinin toplamı on beş adet olduğuna göre yirmi dörtten on beş tanesini çıkardığımız zaman dokuz tanesi yeşildir arkadaşlar. dokuz tanesi yeşil. En fazla kaç tane yeşil kalem olabilir diyor. Cevabımız dokuz arkadaşlar. Evet, Murat, Yiğit ve Hakan birbirleriyle satranç oynamışlardır. Murat yedi oyun kazanıp dört oyun kaybetmiştir. Murat iki, e, Yiğit iki oyun kazanıp sekiz oyun kaybetmiştir. Hakan ise toplamda beş oyun oynamıştır. Buna göre Hakan'ın oynadığı ilk oyunu kazanma olasılığı kaçtır? Şimdi hepsinin toplam e, kaç tane oyun oynadığını önce bulalım. Murat yedi oyun kaybedip e, yedi oyun kazanıp dört oyun kaybettiğine göre toplamda on bir oyun oynamıştır. Yiğit iki oyun kazanıp sekiz oyun kaybettiğine göre toplamda on oyun oynamıştır. Hakan da toplamda on beş oyun oynadığı için Toplam otuz altı oyun oynamışlardır arkadaşlar. Bu oyunlardan e, her biri iki kişi arasında gerçekleştiği için ve e, bir kısmını kaybedip bir kısmını kazandığı için toplam oynanan oyun aslında on sekiz tanedir arkadaşlar. on, otuz altı ikiye böldüğüm zaman toplam on sekiz oyunumuz kazanılmış, on sekizde mağlubiyettir. Çünkü bir, bir oyun iki kişi arasında karşılaştırıldığı için biri kazanırken biri de kaybettiği için on sekiz çarpı iki otuz altı, o yüzden otuz altı tane oyun olur. Şimdi otuz tane, otuz sekiz, on sekiz tane e, mağlubiyet, on sekiz tane de e, kazanan vardır arkadaşlar. on sekiz tane de yedi tanesini Murat kazanmış, iki tanesini de Yiğit kazanmış arkadaşlar. Toplam dokuz. on sekiz kazanan oyundan dokuz tanesini çıkardığımız zaman demek ki Hakan dokuz tane oyun kazanmıştır. on beşten dokuz çıkardığımız zaman da altı tane de mağlubiyet yaşamıştır. E o zaman ne diyor? Hakan'ın ilk oyunu kazanması arkadaşlar. E, Hakan toplamda on beş oyun oynamıştır. Bu on beşten ilkini kazanma olasılığı on beşte dokuzdur. Çünkü istenen durum kazandığı oyunlardandır. Tüm durum bölü istenen durum dokuz bölü on beş. Bunu da üç ile sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar üç bölü beş oluyor. Cevabımız Bursa. Bu parçalardan birini rastgele seçildiğinde uzunluğun üç santimetre olma olasılığı. Evet. iki yüz kırk santim uzunluğundaki bir telin yarısı üç santimlik, diğer yarısı beş santimlik parçalara ayrılıyor. Evet arkadaşlar, iki yüz kırk santimlik bir teli ikiye bölersen yüz yirmiye yüz olur arkadaşlar. Şimdi e, bu yarısını üç santimlik parçalara bölersem arkadaşlar yüz yirmi bölü üç kırk parça elde ederim. kırk parça. yüz yirmi beş santimlik parçalara bölersem arkadaşlar yirmi dört parça elde ederim. Şimdi ne diyor? Parçalardan birisi rastgele seçildiğinde üç santimlik olma olasılığı. Olasılık neydi arkadaşlar? İstenen durum bölü tüm durumlardı. İstenen durumlar bir seçilen parçanın üç santimlik olması, bakıyorum kırktır. Çünkü kırk adet üç santimlik var. Tüm durumlar ise kırk santimlik, kırk adet üç santimlik ve yirmi dört adet beş santimlik olmak üzere toplam altmış dört adettir. Arkadaşlar her tarafı sekize böldüğümde, sekiz ile sadeleştirdiğimde cevabım beş bölü sekiz çıkar.
Hostes Ebru Hanım Aralık ayında yalnız bir uçuşta görev alacaktır. Yukarıdaki takvime göre Ebru Hanım'ın görev alacağı uçuş gününün C ile başlayan veya dört harfli bir gün olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar e, olasılık istenen durum bölü tüm durumlardı. Tüm durumlar, tüm durum sayısı otuz bir. C harfiyle başlayan bir günde uçuş yapacağı için burada C harfiyle başlayan kaç gün var arkadaşlar? iki, dört, altı, sekiz, on artı. Veya dediği için arkadaşlar bir de veya üç harfli günler demiş. O zaman üç harfli günümüz salı. Salı da istenen durum dört olduğuna göre yani tüm durumlardan dört gün uçabilir dört harflerde. C ile başlayanlarda tüm durum otuz birdir. otuz bir günden on günde uçabilir. O zaman bunları e, topladığımızda istenilen olasılık on dört bölü otuz birdir. Cevabımız Bursa. Bir kutuda yalnızca sarı ve lacivert toplar vardır. Evet, bir kutu yalnızca sarı ve lacivert toplarımız var. Kutudan alınan herhangi altı toptan en az biri sarıdır. Demek ki beş tane sarı topum var arkadaşlar. Çünkü e, her beşi sarı gelebilir ama altıncısını seçtiğim zaman e, kutuda sarı bittiği için mecburen en az birisi e, sarı olmak zorunda diyor. En az birisi sarı. O zaman pardon beş tane lacivert topum vardır. Çünkü beş tane lacivert top var da altıncısını seçtiğim zaman en az biri sarı. Sarı gelmek zorunda. Ama tabii diğerlerini de seçtiğim zaman rastgele de sarı gelmiş olabilir. O zaman lacivert sayısı beş tane. Ee, herhangi beş toptan en az biri lacivert. O zaman e, demek ki sarı topların sayısı da dört tanedir. Çünkü ben e, dört tane sarıyı seçtikten sonra sarı kalmadığı için içinden beşincisini seçtiğim zaman bu beşinci topun kesinlikle lacivert gelmesi lazım. O zaman e, ne dedik? beş tane lacivert, dört tane de sarı. Bizden ne istiyor? Kutuda bu şartı sağlayan maksimum sayıda top olduğuna göre kutudan rastgele seçilen bir topun sarı olma olasılığı. Şimdi istenen durum dört, tüm durumlar ise dokuz. O zaman sarı gelme olasılığı dört bölü dokuzdur arkadaşlar. Ankara'dan Trabzon'a uçakla gidip dönecek olan Bülent, e, Bülent'in istediği tarihlerde uçak seferlerine ait bilet fiyatları aşağıda verilmiştir. Bülent yukarıda verilen fiyatlarda gidiş ve dönüş uçak biletlerini alıyor. Buna göre Bülent'in uçak biletlerini alırken ödediği toplam tutar için kaç farklı olası durum vardır? Arkadaşlar gidiş için yüz elli almış olsun, dönüşte de yüz doksan. O zaman yüz elli artı yüz doksan üç yüz kırk etti arkadaşlar. Ya da işte yüz elli, e, gidiş yüz elli, geliş yani dönüş iki yüz on. O zaman yüz elli artı iki yüz on, o da eşittir üç yüz altmış arkadaşlar. E, zaten yüz elli, doksan bunları almama gerek yok çünkü yukarıda aynıları var. Ondan sonra arkadaşlar e, diyelim ki gidiş için yüz doksan liralık bilet almıştır. O zaman dönüşte yüz doksan daha üç yüz seksen ediyor. Ya da e, gidiş gene yüz doksan, dönüş iki yüz on olsun. yüz doksan artı iki yüz on arkadaşlar e, üç yüz, dört yüz ediyor. E, diyelim ki gidiş yüz yetmiş olsun. yüz yetmiş artı e, yüz doksan arkadaşlar üç yüz altmış ediyor. Bunu almam çünkü farklı durum dediği için burada zaten var. Bunu almam. E, ondan sonra yüz yetmiş artı iki yüz ona bakıyorum. yüz yetmiş artı iki yüz on. üç yüz seksen ediyor arkadaşlar. Burada var. Bunu da almam. Zaten yüz elliyi burada aldığım için bir daha burada almama gerek yok. Demek ki kaç farklı durum oluşuyor? dört farklı şekilde e, biletlerini alabilir arkadaşlar. Ödediği toplam tutar dört farklı şekilde olabilir. Evet. Bir olayın olma olasılığı istenen durum sayısı bölü tüm durumlardır. Bunu artık ezberlemeniz gerekiyor. Kerem boş olan kumbarasına sadece bir liralık ve elli kuruşluk madeni paralar atarak para biriktiriyor. Bu para helikopter almak için oyuncakçıya gidiyor. Kumbarasındaki para aşağıda fiyatları verilen helikopterlerden pahalı olanı almaya yetmediği için ucuz olanı alıyor. Yani yetmiş altı liralık olanı alıyor. Kerem'in kumbarasında biriken para, e, paraların arasından rastgele çekilen bir madeni paranın bir lira olma olasılığı bir bölü beştir. Buna göre Kerem'in helikopteri aldıktan sonra kaç lira kalmıştır geriye? Evet, baş, bakınca sanki çok zor bir soruymuş gibi gözüküyor. Arkadaşlar kumbarasında zaten bir liralıklar ve e, sıfır tam onda beş yani elli kuruşluklar var arkadaşlar. Yani e, yarım T L. Evet. Şimdi bir T L eğer ki tüm istenen durum bölü tüm durumlar. Tüm durumlara ben beş x dersem demek ki bir liralıkların sayısı x'tir. Yani x tane bir liralık varsa dört x geriye kalan, çünkü toplam durum beş x olduğu için geriye kalan dört x kısmı elli kuruşluklardır. Şimdi iki tane elli kuruş ya da sıfır nokta beşi elli kuruşu bir bölü iki T L şeklinde gösterebiliriz arkadaşlar. O zaman x tane bir lira varsa kumbarasında bir çarpı x bu kadar lira oldu. Bir de elli kuruşu bir bölü iki T L şeklinde gösterdiğim zaman dört x tane vardı. Bunların e, toplamı bakalım ne kadar etti. Bunu sadeleştirince iki x kalır. X de orada üç x. Kumbarasında toplam üç x lira vardır arkadaşlar. Ama e, şimdi parası yetmiş altıya yetiyor bu üç x, üç x lira. yetmiş altıya yettiği için ya yetmiş altıya eşit ya da büyüktür. Ama seksen bire yetmiyor arkadaşlar. Demek ki öyle bir sayı ki hem üçün katı olacak hem de seksen bir ile yetmiş altı arasında olacak. Arkadaşlar ben üç kere yirmi beş dersem yani x yirmi beş olursa yetmiş beş oluyor. yetmiş altıdan da küçük olur. üç kere yirmi altı dersem arkadaşlar yetmiş sekiz oluyor tam ortada. Ee, üç kere yirmi yedi dersem seksen bir olmaz. E, bu ikisi olmayacağına göre demek ki e, Kerem'in kumbarasında biriktirdiği para yetmiş sekiz T L'dir. Eğer ki diyor ki e, ucuz olanı aldıktan sonra kumbarasında kaç lirası kalır? E, yetmiş altı liraya ucuzunu aldığına göre kumbarasında iki T L'si kalır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. bir yedi Mart tarihleri arasında kutlanan Yeşilay Haftası etkinlikleri kapsamında bir ilçede orta öğretim öğrencileri arasında şiir, öykü ve resim alanlarında yarışma düzenlenmiştir. Yarışmaya katılan doksan eserin arasında rastgele seçilen bir eserin şiir olma olasılığı en fazla, resim olma olasılığı en azdır. Yani şiir fazla, en fazla. Şöyle yazalım. Şiir en fazla olacak. Resim ise en az. O zaman hemen bakalım arkadaşlar. Ee, şurası yüz altmış, altmış daha iki yüz yirmi. O zaman buraya yüz kırk alır arkadaşlar. üç yüz altmış olabilmesi için şuraya yüz kırk kalır. Ee, buraya baktığım zaman şiirin en fazla olması gerekiyor. Burada şiir en azdır, olmaz arkadaşlar. Bu da iki yüz yirmi, şuraya yüz kırk kalır üç yüz altmış olması için. Burada şiir en fazla fakat resim en az olmadığı için bu, bu şıkta olmaz. Ee, buraya baktığım zaman arkadaşlar iki yüz yetmiş, buraya o zaman ne kalır? doksan kalır arkadaşlar.
Buraya doksan kalır. E burada bakıyorum şiir en fazla doksan en az. Yani resim en az, bu kalsın. Buraya da baktığım zaman e, iki yüz altmış, buraya yüz kalır. Buraya da baktığım zaman arkadaşlar e, ne oluyor? Şiir gene en fazla, resim en az. Şimdi bu durumda ne yapacağız? İkisi de seçeneklere uyuyor. Fakat doksan tane eser varsa arkadaşlar üç yüz altmış dereceyi doksan doksan esere böldüğüm zaman arkadaşlar bir esere dört derece düşüyor. E bir esere dört derece düştüğüne göre demek ki e, bunların derece sayıları dörtün katı olması lazım. E şimdi e, buraya bakıyorum iki yüz dörtün katı, yüz dörtün katı, altmış dörtün katı ama burada yüz yirmi dörtün katı fakat doksan ile yüz elli dörtün katı olmadığı için cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Bir otelde yapılacak çekiliş sonucunda rastgele seçilen bir müşteriye sürpriz hediyeler verilecektir. Bu otelde konaklayan kadın müşteri sayısı erkek müşteri sayısından fazladır. Evet, kadın müşterilerin sayısı erkek müşterilerin sayısından fazladır diyoruz. Otele beş çift daha gelmiş ve bu müşteriler de yapılacak olan çekilişe dahil edilmişti. Yani beş çift gelirse beşi erkek, beşi bayan. Her birine beş ekliyoruz. Buna göre yeni gelen müşterilerden sonra yapılacak olan çekişi, çekilişi kazanan kişinin erkek veya kadın olma olasılığı ile ilgili hangisi doğrudur? Kadın olma olasılığı artmıştır, erkek olma olasılığı artmıştır. Evet arkadaşlar, cevabımız Bursa. Erkek olma olasılığı artmıştır. Şöyle bir ipucu vereyim. Eğer ki e, eşit bir şekilde e, dağıttığımız zaman mesela olasılığı olasılığı fazla ve az olan ya da fazla ve e, büyük ve küçük olan bir sayıya eşit bir şekilde e, sayı eklediğimiz zaman küçük olan sayının yüzdeliği her zaman artar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Her zaman artar. Büyük olan sayı ise yüzdeliği azalır. Mesela bir e, bunun bir sağlamasını yapalım arkadaşlar. Mesela on kadın olsun, beş erkek olsun. Normalde e, kadının olma olasılığı nedir? İstenen durum on, tüm durumlar on beş. Erkeğin olma olasılığı istenen durum beş, tüm durumlar on beş arkadaşlar. Şimdi e, biz ne yapalım bunlara? Beşer tane e, eklediğimizi düşünelim. Bu on beş olur, bu da on olur. Şimdi kadın olma olasılığı arkadaşlar ne olur? on beş. Tüm durumları ne olur? Ee, artık burası on beş, bu da on, yirmi beş olur. Ee, erkek olma olasılığı on, tüm durumları yirmi beş olur. Arkadaşlar e, şimdi erkek olma durumuna baktığım zaman bunu iki ile sadele, beş ile sadeleştirirsem olasılığı iki bölü beş oluyor. üç ile genişletirsem altı bölü on beş olur. Bakın olasılığı arttı.
Yani erkek olma olasılığı arttı. Peki bayana baktığım zaman beşe sadeleştirsem olasılığı üç bölü beştir. Paydayı bunun gibi hani on beş yapayım karşılaştırmak için. üç ile çarparsam dokuz bölü on beş oluyor. Bakın burada da olma olasılığı azalmıştır. O zaman o yüzden cevabımız Bursa'dır kesinlikle diyoruz. Ahmet, Burcu ve Emine'nin de içinde olduğu bir grup sporcu yarı yıl tatilinde Antalya'ya kampa gitmiştir. Kalacakları otelde tek numaraları tek numaralı odalara deniz, çift numaralı odalara e, çift numaralı odalara kara manzaralıdır. Yani tek numaralı odalar deniz manzaralı, çift numaralı odalar ise kara manzaralıdır. Otele erken giriş yapan Burcu ve Emine aynı katta bulunan deniz manzaralı farklı odalara yerleşmiştir. Yani şu gördüğümüz e, deniz manzaralı beş tane odadan e, Burcu ve Emine rastgele birine yerleşir. üç ve yediye yerleştirelim. Çok da önemli değil. Yani sonuçtaki oradaki beş e, odadan deniz manzaralı beş odadan iki tanesine yerleştireceğiz onları. Daha sonra gelen Ahmet ise deniz manzaralı odalar dolu olduğundan Burcu ve Emine ile aynı katta bulunan tamamı boş olan kara manzaralı odalardan birine rastgele seçilmiştir. Rastgele yerleşmiştir. Peki e, o zaman e, Ahmet nereye yerleşecek? Bu tarafa yerleşecek. İstenen durum bölü tüm durum. Tüm durumlar zaten beş tane odamız var, dairemiz var. Diyor ki Ahmet'in odası Burcu ve Emine'nin odasının tam karşısında olmaması gerekir. Yani şunların karşısında olmasa geriye kaç tane kalıyor? bir, iki, üç. O zaman istenen durum da üç. O zaman olasılığı üç bölü beştir diyoruz arkadaşlar. Uçak ile Ankara'dan Trabzon'a gidecek olan Kerem ve dedesi havaalanına gelmiş ve uçakta oturacakları koltukları belirlemek için gişe memurunun yanına gitmişlerdir. Kerem gişe memuruna dedesiyle yan yana, dedesi ise pencere kenarına oturmak istediğini söylemiştir. Aşağıdaki görselde dolu koltuklar kırmızı, boş koltuklar ise beyazla gö- gösterilmiştir. Gişe memuru boş koltuklar arasından her ikisinin de, bakın burası çok önemli, her ikisinin de isteğine uyan iki koltuğu rastgele seçip onlara vermiştir. Şimdi e, her ikisinin istediği nedir? Kerem ne diyor? Diyor ki bizim koltuğumuz yan yana olsun. Dedesi de diyor ki pencere kenarı. O zaman yan yana ve pencere kenarı olan bütün koltukları işaretliyorum. Mesela bu koltuk yan yana ama pencere kenarı olmadığı için olmaz. Bunlar yan yana fakat pencere kenarı olmadığı için olmaz.
Burada da yan yana ve pencere kenarı. Burada da yan yana ve pencere kenarı. üç tane bile olsa sonuçta iki tanesi yan yana ve pencere kenarıdır. Peki bunlar tüm durumlar arkadaşlar. Kaç tanedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tüm durumlarımız sekiz tane. Peki istenen durum ne? Buna göre gişe memurunun Kerem'e yirmi altı B numaralı koltuğu verme olasılığı kaçtır? yirmi altıya B numarası. Bakıyorum şu. Yani arkadaşlar sekiz durumdan bir tanesidir. Olasılığı bir bölü sekizdir diyoruz arkadaşlar. Aşağıda bir mağazanın düzenlediği bahar kampanyası kapsamında müşterilerine sunduğu üç farklı indirim seçeneği ile ilgili bilgileri içeren görsel verilmiştir. Bu mağazada alışveriş yapan müşteriler ödeme yapmak için kasaya geldiklerinde bu üç indirim seçeneğinden istedikleri birini seçmektedirler. Mert bu mağazadan tanesi otuz T L olan tişörtlerden üç tane alıyor ve kasaya geldiğinde bu seçeneklerden bir, bir tanesini rastgele seçiyor. Bu durumda Mert'in aldığı tişörtlerin tanesini yirmi lira, liradan almış olma olasılığı kaçtır? Bakın burası çok önemli. üç tane tişört e, alıyor, tanesi otuz liradan. Peki e, bir indirim seçeneğini kullanacak arkadaşlar. üç ürünü alan sadece iki ürün fiyatı ödeyecek. Arkadaşlar üç ürün tanesi otuz liradan normal doksan liradır. iki ürün fiyatını öderse otuz kere iki altmış. E, üç tane ürün aldığı için altmışı ben üçe bölersem tanesi yirmi liraya geliyor. Demek ki bu seçenekte tanesi yirmi liraya geliyor. Peki e, ikinci seçeneğe bakalım. Diyor ki ürünlerin toplam fiyatı üzerinde kırk lira indirim. E, tanesi otuz liradan üç tane alırsa doksan T L oluyor. doksan T L'de kırk lira indirim yaparsa demek ki yüzde altmışını ödeyecek arkadaşlar. iki sıfır iki sıfır götürsün elli dört lira. E, elli dört lirayı ben üç tişörte bölersem tanesini on sekiz liradan almış olur. Yani bu indirimi uygularsa üç tanenin birer fiyatı on sekiz liraya gelmiş olur. Ürünlerin toplam fiyatı üzerinden otuz T L indirim. doksan T L tutuyor her üçü. otuz T L indirim yaparsa altmış. altmışı da üçe böldüğüm zaman arkadaşlar gene yirmi T L'ye geliyor. O zaman diyor ki bu durumda Mert'in aldığı tişörtün tanesini yirmi liradan almış olma olasılığı. İstenen durum üç tanedir zaten. yirmi liradan almış olma olasılığı da iki durumdur. O zaman cevabımız iki bölü üçtür arkadaşlar.
Aşağıdaki daire grafiğinde Cumhuriyet Ortaokulu öğrencilerinin sınıf düzeylerine göre dağılımı verilmiştir. Cumhuriyet Ortaokulu'nda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda konuşma yapması için ortaokul öğrencileri arasından birisi rastgele seçilecektir. Bu okulda altıncı sınıfta öğrenim gören kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından azdır. altıncı sınıfta öğrenim gören kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından azdır. Buna göre seçilen öğrencinin altıncı sınıfta öğrenim gören bir kız öğrenci olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Arkadaşlar elimizde veri yok, sadece derece, dereceler var. Peki bakalım, burası yüz elli, doksan daha iki yüz kırk. O zaman buraya yüz yirmi derece kalır arkadaşlar. Şimdi eğer ki elimizde öğrenci sayısı yoksa biz diyoruz ki daire grafiğine verdiğimiz nesnelerin sayısı ile derece sayısı orantılı olduğu için o zaman ben altıncı sınıfta yüz yirmi öğrenci var dersem yedinci sınıfta, sekizinci sınıfta yetmiş, yedinci sınıfta seksen ve beşinci sınıfta doksan öğrenci olmuş olur. O zaman tüm durumlar üç yüz altmış öğrenci olmuş olur. Şimdi eğer ki kız ve erkek öğrenci sayılarını birbirine eşit seçmiş olsaydım o zaman altıncı sınıfa giden altmış kız altmış erkek öğrenci olurdu. O zaman istenen durum e, üç yüz altmışta altmış olurdu. Sadeleştirdiğim zaman bir bölü altı. Ama kız öğrenci sayısı daha az olduğu için bunun olasılığı da bir bölü altıdan daha az bir seçenek olması lazım. E bir bölü altıdan bir bölü sekiz, bir bölü on, bir bölü on iki azdır. O zaman bir bölü altı olamaz. Çünkü bir bölü altı olabilmesi için kız ve erkek öğrenci sayısının altıncı sınıfa giden kız ve erkek öğrenci sayısının birbirine eşit olması gerekir arkadaşlar. Aşağıda üzerine birden neye kadar olan e, sayma sayıları yazılı olan kartlar verilmiştir. Bu kartların arasından rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının asal sayı olma olasılığı bir bölü ikidir. Buna göre en, en çok kaçtır? Arkadaşlar n'i zaten en çok olabilme ihtimallerini buraya yazmış. Diyelim ki en çok on ikiye kadar gidelim arkadaşlar. Diyelim ki on ikiye kadar gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Arkadaşlar eğer on ikiyi seçersem diyor ki on iki tane kartımın olduğunu düşünürsem on iki kart arasından rastgele seçeceğim bir kartın asal olma olasılığının bir bölü iki olması lazım. E, on iki tane seçersem arkadaşlar on iki tane kartım olursa eğer bir bölü iki eşittir. E, on iki tane kartım olursa o zaman altı tane asal olması lazım. E peki on iki karta baktığım zaman bir, iki, üç, dört, beş. beş tane asal var. O zaman on iki olmaz. on tane olursa arkadaşlar olasılığın bir bölü iki olması için ona kadar bakın beş katı, o zaman beş tane asalın olması lazım. E ona kadar baktığım zaman arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane asalımız var. O zaman onda olmaz. sekize kadar seçersem arkadaşlar eğer istenen tüm durumlar sekiz tane ise dört tane asalımın olması lazım. Peki iki, üç, beş ve yedi. dört tane asalımız var. O zaman en fazla sekiz olur. Evet, altıya kadar da alırsam arkadaşlar iki, üç, beş, üç tane olur. Fakat en fazla olduğu için sekiz diyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.